Kardiyak üfürümleri değerlendirirken kalp siklusunun hangi döneminde yer aldığına göre öncelikle gruplandırmak uygun olur. Bu e, klinisyenin işini kolaylaştıracak bir ayrım. Çok sayıda hastalık var çünkü üfürüme sebep olan. Sistolik mi, diastolik mi yoksa devamlı bir üfürüm mü? Bunu ayırt etmek önemli. Örneğin aort stenozunda aort kapağının açılımı sistolün başlangıcında dar olacağı için sistolik bir üfürüm duyarken yine mitral yetersizliği hastasında mitral kapak sistolün başında kapandığı için e, kapak da iyi kapanmadığında sistolik bir üfürüm duyarız mitral yetersizliğinde. Oysa mitral stenozunda mitral kapak diastolün başlangıcında açılımı kısıtlı olacağı için diastolik bir üfürüme sebep olacaktır. Bu en azından ayırıcı tanıda işimizi kolaylaştırır. Hangi hastalıkta hangi üfürümün duyulduğunu bilmek bu açıdan e, önemli. Sistolik üfürüm örneğin mitral yetersizliğinde olduğu gibi e, S birin başlangıcından S ikiye kadar devam ediyorsa bazen S bir ve S ikiyi iyi duyamayabiliriz bile. Oysa aort darlığı üfürümü e, mitral ve triküspit kapak kapandıktan sonra aort kapağının açılımıyla, örneğin varsa ejeksiyon kliği ile başladığı için e, S bir ve S ikiyi rahatlıkla bu hastalarda değerlendirmek mümkün olur. Yine e, diastolik mi sistolik mi ayırt ettikten sonra e, sistol ve diastol içerisindeki lokalizasyonu da üfürümün önemli olabilir. Bu da yine ayırıcı tanıda işi kolaylaştırmak için aort stenozu, pulmoner stenoz gibi hastalıklarda mid sistolik üfürüm e, duyulurken e, mitral yetersizliği, triküspit yetersizliği, ventriküler septal defekt gibi hastalıklarda tüm sistol boyunca devam eden e, bir üfürüm duyulur. Mitral valv prolapsusu ise eğer e, mitral yetersizliğinin sebebi, bu durumda mid sistolik klik ile birlikte geç sistolik bir üfürüm duyulacaktır. E, aort yetersizliği ve pulmoner yetersizlik gibi hastalıklarda aort kapağı kapandıktan hemen sonra başlayacağı için e, üfürüm, e, erken diastolik bir üfürüm duyulur. Yine mitral darlığı, triküspit darlığında da mitral kapak ve triküspit kapak açıldıktan sonra başlayacağı için üfürüm, mid diastolik üfürüm duyulacaktır. E, sistolik üfürümleri altı derece, diastolik üfürümleri ise dört derece üzerinden değerlendiriyoruz. Genellikle birinci dereceden üfürümler çok deneyimli olmayan kulaklarca duyulmayabilir. Ama altıncı derece ya da dört, altıncı derecede bir sistolik üfürüm steteskop koymadan bile duyulabilir ve dördüncü dereceden diastolik bir üfürüm de kolaylıkla e, duyulacaktır.
E, bazı üfürümlerin şekli burada olduğu gibi e, düz bir şekilde hiç e, azalıp e, artmadan devam edebilir. Örneğin mitral yetersizliği üfürümünde olduğu gibi ya da aort darlığı üfürümlerinde olduğu gibi crescendo decrescendo şeklinde, yani elmas şekilli üfürümlerde olabilir. Yine şekli de e, ayrımda işe yarayabilir. E, Kapak boyunca yüksek bir basınç gradiyenti var ise, örneğin aort darlığında olduğu gibi ve çok zayıf da, zayıf ise hasta, çok yüksek sesli bir üfürüm duyulacaktır. Ama aynı lezyon e, tersine morbid obez olan bir kişide ya da ileri derecede koahı olan, göğüs ön arka çapı çok artmış bir kişide ise e, aynı derecede bile olsa e, kapak lezyonu, üfürüm e, aynı ölçüde duyulamayabilecektir. Yüksek perdeli üfürümleri, tiz olan üfürümleri daha çok stetoskopun diyafram kısmıyla, daha düşük, örneğin mitral darlığına ait bir üfürüm, onu da çan kısmıyla daha iyi duyabiliriz. Üfürümler genellikle hangi kapaktan yer kaynaklanıyor ise onun dinleme odağında daha iyi duyulur ama çeşitli yerlere de yayılabilir. Örneğin aort darlığı en iyi sağ ikinci interkostal aralıkta duyulur ama karotise de yayılabilir. Hatta bazı aort darlığı üfürümleri apekse bile yayılım gösterir. Apekse yayılmasına Gallavardin fenomeni ya da Gallavardin ayrışması adı verilir. Mitral yetersizliği üfürümleri en iyi sol beşinci interkostal aralıkta meme altında midklaviküler hatta duyulur ve aksiller bölgeye, sol aksiller bölgeye doğru yayılım gösterir. Sıklıkla aort ve pulmoner kapaklara ait lezyonlar kalbin tabanları dediğimiz bu aort ve pulmoner odakta daha iyi duyulurlar.